Hülya Hanım, oralarda da yağ var mı?
Çok yağ var ya, duvarda yağ var.
Çok anormal bir şey.
Gerçekten bu tavana kadar yağ sıçrayamaz. Anormal bir şey bence. Ben 10 senedir badana yapmıyorum. Çünkü
Pinti duvar siliyorsun değil mi boyuna?
haha pintilikten değil Kadir Bey. Her gün duvar silinir mi? Komple ev olmasa da her gün duvar siliyorum.
Fatma.
Her gün cam siliyorum.
Her gün duvar silecek vakti nereden buluyorsun Hülya?
Var işte var. İşte kimse inanmıyor. Size bir hikaye anlatayım mı çocuklarımdan?
Hayır olsun, anlat bakayım.
Şimdi kızımın arkadaşının doğum günü.
He. Süren durdu, süren durdu.
Ha öyle mi? Tamam. Kızımın arkadaşının doğum günü. Kızıma diyorlar ki...
Kız yüzün dönsene kameraya, millet sana baksın ha.
Kızıma şöyle bakayım. Kızıma diyorlar ki işte Duhan sen pastayı al. Ondan sonra diğer arkadaşlar diyor ki ama diyor, Duha diyor pastayı almasın. Duha'nın annesi temizlik yapmaktan Duha'yı yine geç bırakacak. Çünkü ben gezmeye gittiğim zaman bir iki saat geç kalan bir muhakkak hiç erken gittiğimi kimse bilmez.
Her yere muhakkak geç kalıyorsun.
Herkes de bu şeyden müzdariptir yani.
Şikayetçi. Düşün ki çocuğunun arkadaşları bile.
Aynen. Sonra arkadaşlara kadar indi artık benim temizlik mesela. Duhan da bir ağlıyor, bir ağlıyor. Eve geldi. Ben bıktım senin temizliğinden. Senin yüzünden arkadaşlarım bana laf ediyor. Sen işte bana böyle saydırıyor. Ama hani güzel bir üslupla saydırıyor. Çok seviyorum çocuklarım. Allah razı olsun onlardan. Hiç üzmediler bu zamana kadar beni.
Maşallah.
Sonra Kadir Beyciğim bana dedi ki işte anne dedi pastayı da ben alamayacağım. Senin yüzünden dedi rezil oldum arkadaşlarıma falan filan. Ben de böyle yaptım. Duha dedim. Yarın kaçta doğum günü? İşte ben 12'de gidersem pastayı alırsam yani 11.30 gibi evden çıkmamız lazım dedi. Ben de iyi tamam dedim. Çünkü biraz da pimpirikli bir anneyim. Okula kendim getiriyorum, kendim bırakıyorum. Gezmeleri falan. Yani işte otobüs minibüste çocukları bırakmıyorum. Sonra bana dedi ki anne de 11.30'da çıkalım. İyi tamam ama dedi anne sen çıkamazsın ben de rezil olurum. O gün 4'te kalktım. Gece 4'te.
Sabah 4'te. Niye? Ali Bekir'in sabah namazını sen mi kıldırdın?
He. <laughs> Sabah 4'te niye kalktım? Bütün evi 4'te temizledim. 4'ten işte 10, 10.30 kadar temizlik yaptım. Sonra giyindik, süslendik. Arkadaşlar demiş ki şaka mı bu? Çünkü hepsinden önce girmiş benim kızım. İşte doğum günü yerinde elinde pastayla.
Sabah 4'te.
Sabah 4'te ve benim komşularımla tanışın. Yani gerçekten bu şeyimi bilirler. Ben mesela buraya geliyorum ya 6'da çıkmış olurum evden, 4.30'da kalkıyorum.
Evi silmek için.
Evet.
Alt komşum bir şey demiyor mu sabah 4.30'da?
Komşum işte diyordur da.
Kavgalı mısınız?
Arkadan diyordur belki.
Kavgalı mısınız?
<laughs> Neyse oralara girmeyelim.
Ay ben de çok yaşadım o sorunu da o yüzden soruyorum.
Aynen.
Kavga ettim ben de yani o konuda çok.
Yani
Sen her gün ne yapıyorsun? Her gün her gün kalk. E bacım akşamdan sil süpür yatsana.
her gün ya işte o gece yatarken toz oluyor. Vallahi toz oluyor. Ev bembeyaz toz oluyor. Ama oluyor, toz oluyor yani.
Gece silip süpürüp yatıyor, sabah kalkınca toz oluyor.
Evet ya ben gece...
Kadir, sana pes diyorum vallahi. Sanki kendin farklıymışsın gibi Hülya Hanım'ın anlattıklarına şaşırıyorsun.
Ben dışarıdakileri görünce şaşırıyorum, bana kendiler.
Ama bir şey söyleyeyim mi? Ben ciddi böyleyim.
Hayır niye sen şimdi beni araya kattın?
Sen de gece temizliyorsun, sonra sabah yine temizliyorsun.
Aynen gece temizliyorum. Ben şimdi gece temizleyeyim.
Sileyim süpüreyim sabah kalkayım. Ya 2 saat uyuyayım bana yeter. Sanki o gün geçmiş gibi geliyor.
Ben de. Ben de, ben de, ben de.
Bak.
Sanki öyle o öğlen 11'de kalktığımda o gün ziyan olmuş, ben bitmişim.
Aynen. Ay ay inan ya gün bitmiş.
Bütün işim duruyor, kapıda misafir bizi bekliyormuş gibi bir ama sabah erken kalkayım. Yani 8-9 gibi bütün işim bitmiş olsun. Of, o gün bana sanki 365 gün.
Aynen bak.
Bir de misafirden sonra çamaşır makinesinin arkasını çekmeyi bayılıyorum. Evi siliyorum, süpürüyorum, banyoya doğru bir gidiyorum çamaşır makinesinin arkasını çekerken.
Ben gizli gizli silkeliyorum. Artık kolu komşu geldim utanıyorum. Bak yerine.
Yok, bizde o sıkıntı değil artık.
O zaman hadi devam edelim.
Hadi. <laughs> İki tane şey kendimizi bulduk, iyi oldu.
Vallahi ama bir şey diyeceğim ya.
Ne oldu söyle.
Şurada da varmış, ben onu da görmemişim. Niye bakmadıysam telaştan.
Alırsın, o tarafa geçince alırsın. Sen bence burayı komple bitir.
Şimdi
Ben orada şu ocağın yan yağlarını bir sökeyim. Bakın ne kadar zor bir alanda iş yapıyorum yani, görün.
sen dersin. Şimdi sen dersin. Planlaması da güzel değildi.
Aa, aşk olsun, aşk olsun.
Bekliyorum arkamdan bir şeyler ama neyse.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.